Merhaba, ben Mila. Bu yılki sunucunuz benim. 2021 yılında yaptığımız yeni yıl programını bu yıl Filarmoni Oymağı olarak tekrar yapıyoruz. Umarım bu programı beğenirsiniz ve eğlenirsiniz. Şimdiki şarkımız Polonya halk şarkısı Krajka. Ve koromuza teşekkür ediyoruz. Sırada Ada kardeşimizin gitarıyla Flora Lambert'in Dans des Îles parçasını dinliyoruz.
Ve Ada kardeşimize teşekkür ediyoruz. Sırada Mert kardeşimizin gitarıyla seslendireceği Agustin Barrios Mangore'nin 4 numaralı valsini dinliyoruz. Mert kardeşimize teşekkür ederiz. Ve sırada Mila kardeşimizin piyano eşliğinde Mervin Lider ve Işık kardeşimizin çok değerli katkılarıyla İzci Marşı'nı izliyoruz.
Yollar uzun dikenli taşlı olsa da, bastığım yer üzüntülerle dolsa da, serçe ateş önümde her ne olsa da, izci Yürür. Haydi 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 izci. Haydi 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 izci. Haydi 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 izci. Şarkı söyle neşelen.
Kaşifler Birliği
Mutlu yıllar diler.
Tekrar merhaba. Umarım eğleniyorsunuzdur. Bu gece 2024 yılını bitirip yepyeni umutlu bir yıla giriyoruz. Ama biz kaşifler için 22 Şubat'tan 22 Şubat'a kadar bir yıl sayılıyor. Yani toplamda daha 2 ayımız daha var bizim için. Kurucu Baden Powell'ın doğum günü bizim için de düşünce günü olarak sayılıyor. 2024 yılından kısa kısa görüntüler alıp size çok güzel bir klip hazırladık. Umarım klibi beğenirsiniz. Hep beraber izliyoruz.
Ama
Merhaba.
Çekin, çekin.
Dikkat! Kapı kapısı 400 lira gece bitişi.
Teşekkür ederim.
Kolu
Teşekkür ederim.
Kuru kafası 300 lira gece.
Teşekkür ederim. Tanrı'ya ve vatanıma karşı görevlerimi yerine getireceğime,
Tanrı'ya ve vatanıma karşı görevlerimi yerine getireceğime,
izcilik töresine uyacağıma,
izcilik töresine uyacağıma,
başkalarına her zaman yardımda bulunacağıma,
başkalarına her zaman yardımda
Programımız tam hızıyla devam ediyor. Koromuz Ziya Aydıntan'ın Kırlara Doğru şarkısıyla sahneye tekrardan geliyor.
Serin esen rüzgar, çiçek kokan kırlar, bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Gümüşlere boyu, soğuk pınar suyu, bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Cennet gibi bağlar, sisli yüce dağlar, bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Bekler bizi arkadaşlar, yolculuk var. Şu gölgeli orman, şu neşeli harman, bekler bizi arkadaşlar, yolculuk
Ve sırada Mila kardeşimiz Ludwig van Beethoven'ın 14 numaralı Ay Işığı Sonatı ile karşınızda. Sırada Ilgaz kardeşimiz Daniel Van Gogh'un Scherzo parçasıyla karşınızda.
Ve sırada coşkun liderimiz geleneksel İngiliz şarkısı olan Guguk Kuşu'yla karşınızda.
Guguk bir kuş uçarken ötmüş, müjdeciymiş hep yalansız gülmüş. Sesini açmak için çiçeklerden beslenir. Guguk guguk diye söyler guguk şarkısını. Bulursam neşemi ve günümü, söylerim şarkımı hiç beklemem. Kumru gibi sadık hep gece gündüz, yine yalnız kalırım nedendir bilmeden. Toplanın gençler, dinleyin şarkımı.
Ağaçlara dalıp kaldınız mı? Yapraklar dökülür ve dallar hep kurur. Yine yalnız kalırsınız, nedendir bilmeden.
Coşkun liderimize teşekkür ediyoruz. 2024'ün en güzel fotoğraflarından güzel bir slideshow hazırladık. Hep beraber izliyoruz.
Ve nihayet gecenin sonuna yaklaştık. Son olarak koromuzun seslendireceği Sait Egüz'ün Yeni Yıl şarkısı ile sizlere veda ediyoruz. Bütün izleyicilerimize bol müzikli ve bol kamplı yıllar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Eski yıl sona erdi, yepyeni bir yıl geldi. Eski yıl sona erdi, yepyeni bir yıl geldi. Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey. Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Mutlu olsun insanlar, mutlu olsun tüm evren. Mutlu olsun insanlar, mutlu olsun tüm evren. Yeni yılda hep birlikte, yeni yılda hey hey. Yeni yılda hep birlikte, yeni yılda hey hey. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Eski yıl sona erdi, yepyeni bir yıl geldi. Eski yıl sona erdi, yepyeni bir yıl geldi. Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey. Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun.